Seyit!
Ne?
Bana bir vodka. Ulan Seyit, kapı kapandı be. Bende de anahtar yok. Ne yapacağız şimdi?
Ne bileyim ben ne yapacağını, sok parmağını aç. Allah Allah!
Seyit, şu çöpümü döküver.
Hangi elimle dökeceğim?
Aa, bu da burnundan kıl aldırmıyor artık, albaya söylemezsem!
Bir de selam söyle.
Hoş!
Kendi başını ye.
Kusura bakmayın. Hoş geldiniz komiser bey.
Hoş bulduk efendim. Ne diyor Seyit Efendi?
Vallahi benden duymadım. Bu karı her şeyi duyar. Hiçbir şey saklanmaz bu karıdan. Karı karı değil ki, haber ajansı.
Bir daha bu eve gelemezsin, hasır yiyici tembel herif! 300 puan bile tutturamadın!
Zafer, içeri gir! Ne olur!
Sen karışma hanım, boyuna bosuna bakmadan Marlboro içiyor hergele!
Ölümü gör Zafer, yapma!
Hep senin başının altından çıkıyor bunlar, sen de defolup gideceksin bu apartmandan!
Hadi, hadi içeri gir ne olursun!
Kabak gene bizim başımıza patladı, Allah Allah!
Sen verir misin Seyit Efendi'nin parasını?
Ha tabii. Bu temizlik için.
Alırız canım, ne acelesi var?
Olmaz öyle şey. Bu da taşıma için.
Beni mahcup ediyorsunuz vallahi.
Aa, almazsan darılırım. Al şu.
Canım ne yaptık ki, vazifemiz?
Hatırım.
Ya öyle mi? Çok teşekkür ederim. Güle güle oturun.
Birazdan çağırırsam gelir misin Seyit Efendi?
Ne zaman emrederseniz hanımefendi.
Bir şeyler aldıracağım da.
Derhal.
Teşekkür ederim.
Gel buraya eşek herif! Bahşiş aldın ha?
O kadar yük taşıdım ben.
Ver o parayı bana!
Niye vereyim?
Sana ver o parayı bana diyorum!
Katiyen vermem, benim hakkım. İbrahim, tut şu parayı oğlum!
Sana dur diyorum! Çok fena olacak! Ver o parayı! Ver!
Ölürüm de vermem. Yağma yok.
Yakalayın! Yakalayın şunu!
İbrahim ver parayı oğlum.
Seni de kendisine benzetti! Buraya gel! Buraya gel diyorum sana!
Gitme lan Seyit, gitme!
Bahşiş değil bu. Kıçımızdan ter aktı bunu kazanana kadar.
Ben onu senden almasını bilirim. Bunu senin burnundan fitil fitil getireceğim.
Sana vereceğime yerim daha iyi.
<laughs> Aferin Seyit'e.
Öyle sandığın kadar hıyar değil bu herif.
Ama senin dişiliğine dayanamaz.
Bunları boşuna getirdik.
O kadar iyimser olma.
Görürsün ne kadar kolay olacak.
Bana bak, ben bu karı koca numarasından pek hoşlanmam.
Parasını alıyorsun.
Parayla da olsa çekilmez.
Ben bayılıyor muyum? Ev kirası, araba kirası... Bu işi uzatırsak duman olurum.
Apartmanın küfesini öyle yere vuramazsın.
Ben bu kömürü taşımaya mecbur değilim. Hamal tutun.
Eşek gibi mecbursun.
O zaman hamal parasını alırım ama.
5 kuruş alamazsın.
Kapıcı kanununda böyle bir şey yok.
Bana işimi öğretme cahil herif. Taşımaya mecbursun. Kaloriferci diye sana para veriyoruz.
Kalorifercilik başka, hamallık başka.
Sana 2 saat mühlet veriyorum. 2 saat içinde bu kömür taşınmazsa pılını pırtını topla git bu apartmandan. Yoksa attırırım seni.
Attırılmış. Beni bu apartmandan attıracak, daha anasının karnından doğmadı. 30 bin lira hava parası saymışım ben bu apartmanın temeline.
Eferim oğlum Seyit, çalış!
Ha gayrete! Siz gidin ananızla eğlenin oğlum.
Herifimi öldürecek bu Zafer Bey, kör olası!
Ne oldu kızım Hacer?
Allah cezasını versin şu herifin be, kocamın canını çıkarttı!
Kim?
Zafer Bey! Akşama gene süt peynir mi yiyeceksin Übeyt Bey? Yemek ne yapayım, ne yiyeceksin?
Bırak şu Zafer Bey'i be kızım.
Ha, anlamadı. Kapı kapı!
Sor bakalım kimmiş, hemen açma.
Kim o?
Benim yeni kiracınız.
Yeni kiracının hanımı.
Heh. Sor bakalım ne istiyormuş?
Ne istiyoruz hanımefendi?
Beyefendiye kahve getirmiştim.
Ha, sağ kayfa getirmiş.
Heh. Aç kızım, aç çabuk. Allah Allah! Dünyada böyle insanlar kalmış mı?
Buyurun.
Günaydın efendim.
Günaydın kızım. Sefa geldiniz. Ama ne zahmet ettiniz.
Rica ederim lütfen.
O halde buyurun.
Kız gel benimle mutfağa.
Eşimin vefatından beri şu Hacer'le Seyit'ten başka kimse çalmadı kapımı. Beni mütehassıs ettiniz kızım.
Estağfurullah, ben komşuluktan hoşlanırım. Süt ister misiniz?
Lütfen. Biraz daha. Teşekkür ederim.
Kaç tane şeker?
Şeker istemem. Geçen gün onu dedim Seyit'e. Çok şükür itimat edilir bir kiracı geldi de içim rahat. Beyefendi vazifede mi?
Evet.
Zor bir işi var ama zevkli olsa gerek.
Bazen günlerce gelmez Übeyt Bey. Sıkılıyorum doğrusu.
Haklısınız.
Çalışma odanız çok güzel.
Her işimi buradan hallederim.
Nasıl gitti?
Çok iyi karşılandım. İhtiyar hiç de suratsız değil.
Peki, paralar nerede?
Elinle koymuş gibi bulacaksın.
Ya.
Yerde toz bile kalmayacak.
Yok ananın örekesi.
Duydun mu?
Duydum bayım, toz bile bırakmayacağım yerde.
Sonra sabunla yıkayacaksın oraları.
Baş ne? Utanmasa yala diyecek pezevenk.
Baba!
Ne?
Baba para versene, lollipop alacağım.
Lopopo ne kız? Git başımdan. Hadi gitsene lan. Lopopoymuş.
Seyit be!
Ha.
Viski var mı?
Var ama sana vermem.
Neden ulan?
Bak şu halime, baban ağzıma sıçtı.
Yapma be, parti var, gidiyorum hemen.
Fiski pahalandı.
Kaça?
250.
Çüş!
Sana çüş, canın isterse git ara.
İki şişe lazım.
Ver 500 al.
Biraz in be!
İnmem. Baban ağzıma sıçtı.
Ver hadi ver!
Ver bakalım. Arkanı dön. Bismillah, siftah senden bugün. Bilaç Vitte mi? Vite Label mi? Johnny Walker mi? Vite Horse mi canım?
White Label.
Peki. Biri başka ama.
Olsun.
Saralım da baban görmesin.
Boş ver babama.
Biz boş veremiyoruz ama babana.
Tembel herif! Yarım saatte bir küpe taşıyorsun. İçeride oturuyor musun yoksa?
Çalıştıkça kendimi çok kuvvetli hissediyorum, sayın yöneticim. Sen benim hamallık paramı vermezsin ha? İki mislini aldım oğlundan. <laughs>
Koş! Koş!
Koşuyorum bayım. Amanın öldüm.
Koş rapaçı herif!
Bu yaştan sonra koşuya soktu dinsiz imansız. Koşuyorum bayım. Yetiştim.
Muntazam koş!
Babanın beygiri var.
Ne oluyor oğlum Seyit?
Yangın talimi yapıyoruz. Sen yangın talimi nedir biliyor musun ayı?
Koş oğlum koş!
Bravo, bravo! Bravo! Kalk ulan! Kalkın bakayım! Kalk! Babanız ölüyor siz, oh! Kalk bakayım!
Aa, delirdin mi herif? Ne oluyor sabahın ezanında?
Nefes açıyorum karı! Nefes açmak ne demek, sen biliyor musun?
Ben ne bileceğim canım?
Albay koşturuyor.
Aa.
Bir yangın çıkarsa ne olacak? Kim kurtaracak sizi?
Ha.
İtfaiyeye yazılacağım.
Ay.
Kapıcı kaloriferciydik, şimdi bir de itfaiyeci olduk.
Ay de dur, de dur, başım döndü.
Aman karı çok yoruldu. Gel bir belimi çiğne bakayım. Kalkın lan. Nuri Bey geldi. <laughs>
Ah, gene yıktı devirdi.
Koş lan İbrahim. Nuri amcana yardım. Almanya'dan mal getirecekti.
Ha.
Seyit! Kalk lan uyuma gel!
Geliyorum Nuri Bey. Hoş geldin. Boncuk.
Hoş geldin evladım.
Hoş bulduk. Uyuyor galiba hanımefendi.
Uyuyor efendim.
Kızcağız yollarını gözledi vallahi.
Ne oldu, sevinmedin galiba geldiğime. Öyle bakacağına alsana şu.